Vizyonu özgür birey, güçlü toplum, daha demokratik bir Türkiye olarak belirlenen eylem planımız 11 temel ilkeyle başlıyor.
İnsan Hakları Eylem Planı tamam. Şimdi sırada maddelerin 2 yıllık bir takvimde aşama aşama hayata geçmesi var. Uyum yasaları için gözler mecliste. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, muhalefete birlikte karar verelim çağrısı yaptı. Eksik gördükleri bir şey varsa söylesinler dedi.
Türkiye'nin bu anlamda birliğini, mevcudiyetini ayakta tuttuk. Şimdi özgürlüğünü, reformlarını artırma zamanı. Yeni bir döneme giriyoruz.
Daha önce insan haklarına ilişkin düzenlemelere yeşil ışık yakan CHP'nin çağrı karşısında tutumu çekimser. Gerekçe olarak açıklanan insan hakları eylem planı ile ilgili ayrıntılı bilgi olmadığını öne sürüyor. İYİ Parti ise destek için ayrıntılı bilgi şerhi düştü.
Bu desteği aramak şöyle kamuoyundan yapılan çağrıyla olmaz. Gider bu eylem planını siyasi partilerin genel başkanlarına izah eder, anlatır. Onların soruları varsa cevaplandırır, çekinceleri varsa notunu alır, ondan sonra destek ister.